Tam Yusuf Aziz şiirinde diyecek ki yeni sayfada sana bakmak Her şey yapılabilir bir beyaz kağıtla. Uçak örneğin uçurtma mesela. Altına konabilir bir ayağı ötekilerden kısa olduğu için sallanan bir masanın. Veya şiir yazılabilir süresi ötekilerden kısa bir ömür üzerine. Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir senin dışında. Güzelliğine benzetme bulmak zor. Sen iyisi mi sana benzemeye çalışan her şeyden Bir gülden, bir ilk, bir son bahardan sonra Belki tabiattadır çaresi Senin bir çiçeğe bu kadar benzemenin Ve benim bilincin asırlı bir bahçıvan çaresizliğim Anlarım bitkiden filan Ama Allah tamam Toprağın güneşle konuşmasını Sana çok benzeyen bir çiçek yoluyla Sen bana ışık ver yeter Ben de çok sok Köklerim içimde gizlidir Gelen giden açan soran Bere budak yok Bir şiir istersin içinde bezetmeler olan Kusura bakma sevgilim hey ben de sana benzeyecek kadar Güzel bir şey yok Uzun bir yoldan gelen tedariksiz katıksız bir yolcuyum. Yaralı yarasız sevdalardan geçtim Koynumda bir beyaz kağıt boşluğu Her şeyi anlattım olan olmayan acıtan sancıtan Bilsem ki sana varmak içindi Bütün mola sancıları Bütün stabiliz arkadaşlıklar Daha hızlı koşardım Sever adım gelirdim Gözlerinin mercan maviliğine Sana bakmak suya bakmaktır sana bakmak bir mucizeyi almamaktır. Sana sola bakmadan yürüdüğüm yollar tanıktır. Aşk sorgusunda şahanem, yalnız kelepçeler sanıktır. Ne yazsam olmuyor, çünkü bilenler hatırlar. Hem yapılmış hem yapma çiçek satanlar, bahçıvanlar değil tüccarlardır. Sen öyle göz, sen öyle toprak ve gülür ortaklığı. Sen teninde cennet kayganlığı iken sana şiir yazmak ahmaklıktır. Bir tek söz kalır dişlerimin arasından. Ben sana gülüm derim. Gülün ömrü uzamaya başlar. Verdiğim bütün sözler sende kalsın isterim. Ben sana gülüm derim. Gül sana benzediği için ölümsüz. Yazdığın bütün şiirler sana başlayan bir kitap için en söz. Sana bakmak bir beyaz kağıda bakmaktır. Her şey olmaya hazır. Sana bakmak suya bakmaktır. Gördüğün sureten utanmak. Sana bakmak bütün rastlantıları reddedip bir mucizeyi anlamaktır. Sana bakmak, Allah'a inanmaktır. Teşekkürler.